Evet.
Kaç servis var orada?
Evet. 5 Doğu'yu birleştireceğiz bugün. Belki birçoğunuz suşi daha önce hiç yemedi, yapmadı. Sizi ağırlamaktan gurur duyuyoruz. Şimdi hep birlikte suşi yapacağız. Öncelikle matımızı açıyoruz. Asmi sen hepsine şey dağıt, nori dağıt. Yap. Evet, birlikte kullanacaksınız. Avucunuza biraz pirinç alın.
Pirinci bitirmemiz mi gerekiyor?
Hayır, nasıl dilerseniz. Normalde ne kadar ince olursa o kadar iyidir.
Bence tamam.
Elini çok sula sula. Güzel.
Tamam mıyız? Koydunuz mu? Ekstra salatalıklardan, yeşilliklerden kıvırıyorsunuz. Şu şekilde. Matı bırakıyorsunuz. Tekrar sarıyoruz. Evet, süpersin. <laughs>
Kendine göre ne ya?
Şöyle. Direkt siyah dürüm gibi oldu. Ay, bence çok lezzetli olmuş. Güneydoğu mutfağı ve Uzak Doğu mutfağını birlikte sentezleyerek buradaki kadınlarımıza da denetmek ve aynı zamanda birlikte yapıp tatmak istedik. Güzel de oldu, eğlendik. Tadını da beğendiler yani. Bizim damak zevkimize biraz uygun olmayan bir tat ama denenmeyecek bir şey de değil. Birçoğu da zaten denememişti. Onlar için de bir deneyim, tecrübe oldu. Bu şekilde güzel bir etkinlik oldu.
Güneydoğu'dan Uzak Doğu'ya uzanan bir yemek köprüsü oluşturmaya çalıştık.
Uzak Doğu mutfağı hiç bilmediğim bir mutfakta ve ilk defa denedim.
Bence de çok lezzetliydi. Elimize sağlık diyelim. Şeflerimize ve işletme müdürümüze de teşekkür ediyorum.
Bugün çok güzel bir etkinliğe katıldık. Uzak Doğu kültürünü bizim Güneydoğumuzla birleştirdik. Umarım suşi daima böyle kültürümüze dalar, bizim yemeklerin arasına da girer. Çok beğendik, gerçekten çok güzeldi.